Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lily bin kupa yapma serisindeyiz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk maçımıza girelim sizlerle birlikte. Bu toplamda üç maçtan oluşacak. Evet arkadaşlar, yanımızda tabii ki şey var. Şimdi buradan evet, bir tane sponsorlu arkadaşımızı davet ediyoruz. Hemen gelebilirse. Neyse, savaşıyor arkadaşlar. O sırada biz bir maç atalım arkadaşlar. Bu birinci maçımız. Evet arkadaşlar. Leon. Birazcık zorlu olacak bu bizim için arkadaşlar. Search var. Evet arkadaşlar. Buradan yükü çaldık gidiyoruz. Asıl o benim de tabii ki. Kenji var. Evet arkadaşlar. Şöyle. Edgar var. Edgar üstümüze atlarsa ne olacağını biliyor. Bana dislike atıyorsan sana da bu o zaman. <laughs> Ne oldu Edgar? Evet arkadaşlar, Edgar'ı aldık. Bize dislike attı. Biz de onu aldık arkadaşlar. altı kişi var arkadaşlar. Bizim ilk dörde girmemiz lazım. Ali var. Ali var. Arkadaşlar bana gelmesin o melekler. Oo, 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 bana atmadı. Çok şanslıyım arkadaşlar. O Ali bence net gitti. Arkadaşlar şöyle şuradan şurada Mortis var. Şurada Surge var. Şurada Surge, şurada Nita. Ali gitti herhalde ya. Ali öldü. Bakalım Ali ölmüş mü? Acaba bakalım bakalım bakalım. Oo, orada kavga döndü. Mortis gitti. Çok iyi. Mortis gitti. Şurada da Ali var. Ali beş yük olmuş arkadaşlar. Bizim için çok daha sıkıntı bu. Çünkü arkadaşlar Ali zaten sonra bize nam edebilir. O adamların yüküne bak, bir de benim yüküme bak ya. Adamlar orada birbirlerini yesin.
Adam hiper ulti bastı. Bu ne? Arkadaşlar ayının Nita'sı ne kadar büyük. Tamam arkadaşlar, ilk, ilk maçımızı başarıyla kazandık. İkinci maçımıza geçiyoruz. Ne yazmış? Dur. Neyse arkadaşlar, onu beklerken biz bir maç girelim. O arkadaşlar Güneş Şöhreti iki, Usta, Satürn, ne varsa Brawl Stars bize atmış. İnanamıyorum. Bak Edgar git Edgar. Oh. Kaçabildik arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde kaçtık. O Gale ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar, Edgar'ı aldık. Gale var. Gale gelme ya. Zaten bak video iki bu turdan sonra bitecek. Ee, şöyle arkadaşlar. Şöyle. Mortis var. Bence dört kişi kalana kadar arkadaşlar ben saklanayım. Şöyle. Gale. Gale vallahi ultisini kullandı. Kenji ve Gale birbirine girdi. Max. Max. Arkadaşlar hala altı kişi var. Biz bunların arasında nasıl geçeceğiz? beş kişi kalmış arkadaşlar. Şurada. Ben buradan şöyle geçeyim. Kenji bizi yer çünkü. O Do Doug'la Kenji, Mortis hepsi birbirine girmiş. Gale oradan. Üf, sanki sinema izler gibiyim. Arkadaşlar Mortis'in mermisi bana değdi. Tek yapmam gereken şey şu anda kaçmak. Mortis'ciğim ne olursun yapma. Beni birinci sal bu sefer. Mortis'ciğim. Please. Please sen beni birinci yap. Evet, birinci olduk arkadaşlar. <laughs> Mortis e, orada rahat rahat da e, hareket etmese ikinciydim arkadaşlar. Rahat rahat hareket ettiği için ikinci oldum. Çok iyi. Bu da son maçımız arkadaşlar. İkinci diyorum ya. Birinci oldum. Bu da son maçımız.
Arkadaşlar Lily var yine karşımızda. Fang var, Mortis var. İki tane de Surge var arkadaşlar. Dünya şöhreti bir bile olsam sevineceğim. Şöyle yükleri alalım. Arkadaşlar ben bir şu yükün arkasına geçeceğim. Şu yükü alıp kaçacağım arkadaşlar. Oo, iyi ki oradan çekilmişim, yoksa Fang beni de öldürdü arkadaşlar. Burada Buzz var. Tamam, Buzz'ın ultisi boşuna gitti. Fang, Fang, Fang'den kaçacaksın arkadaş. Lily varken Fang'den kaçacaksın. Şöyle. O ölemem. Çok kritik. Hiç böyle Bibi'leri hep ben kestim. Bu sefer Bibi beni kesiyor. Şöyle arkadaşlar aksesuar basayım. O Edgar'ı aldık arkadaşlar. Çok iyi. beş kişi kaldı. Evet arkadaşlar. Fang geliyor. Fang geliyor. Fang geliyor. İlk dörtteyiz ama yine de. Şurada Bibi var. Bibi'yi alabilirsin. Şöyle Fang'den kaçalım. Hayır arkadaşlar, Bibi orada mıydı? Fang'i de aldı. Neyse arkadaşlar, dördüncü olduk. Ve ellinci kademeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bundan sonraki son video Lily serisi için part dört için iki like, şeytanlar için Lily'nin part birine gidip yedi like atabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar, görüşürüz.